Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir videoya tekrar karşınızdayım. Sarma ve toprak karışımı, kum karışımını hazırladım arkadaşlar ben. Saksıya dolduracağım ve içine bu kedi tırnağı çiçeği ya da ipek çiçeği diye geçiyor arkadaşlar bunlar. Bu saksılarımı da daha önce hazırlamıştım. Bu saksıdan 5 tane hazırladım. Bunlara da galonşa dikeceğiz arkadaşlar. Bir 15 gün falan oldu ben bunu hazırlayalı. Dikemedim fırsat bulup da. İçinden de bu kedi tırnağı çiçeklerimiz çıktı. Onları da dikmek istedim. Saksıya çok güzel oluyor arkadaşlar. Onları çok güzel açıyor. Rengarenk. Bunları dikelim. Çiçeklerden 3-4 sene önce vardı arkadaşlar bende. Tohumları dökülmüş. Bu saksılardaki toprağı tekrardan karıştırınca tekrardan dipte kalanlar yüzüne çıkmış herhalde. Kendi kendisine çıktı bunlar. Çıktığına da çok sevindim tekrardan. Bu kadar güzel. Bunları da öbür saksıya dikeceğim arkadaşlar. Bunları da hazırlamıştım daha önce. Evde bulduğumuz boş kapları değerlendiriyoruz arkadaşlar. Saksı olarak kullanıyoruz.
Daha önce de ben bunları tohum olarak ekmiştim arkadaşlar. BİM'e gelmişti tohumu. BİM'den almıştım, ekmiştim. Oradan ürettim bunları da. O şekilde ürettiler. Evet. Çiçeklerimiz hazır. Şimdi bunların can suyunu da verelim. İpek çiçeklerimiz hazır arkadaşlar. Bunları diktim. Can suyunu verdim. Arkadaşlar bunları hemen güneşe koymuyorum. 2 gün gölgede bekletiyorum ki buraya tekrar kök atsınlar. Direkt güneşe koyarsam bunlar çok semizotu gibi, semizotu familyası gillerden zaten. Hemen güneşte eriyebilir. Solabilir yani. 2 gün falan, 2-3 gün güneşte bekletin, köklensin. Daha sonra balkona güneş gören bir yere koyun arkadaşlar. Teşekkür ederim. Kolay gelsin dikmek isteyen arkadaşlara. Beni izlediğiniz için.